Amel imanı artırır mı diye bir soru. Bu itikadi bir soru, tartışılmış bir soru. İşte Maturidi, Eş'ari mezhepleri arasında kelam konusu, yani İslam'da itikat yani inançla ilgili mezhepler arasında konuşmuş. Yani Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde buna işaret vardır. İmanın ziyadesi. Ama şöyle görülmüş, yani işin özeti, iman bir bütündür. İman efendim azalıp çoğalmaz demiş alimler. İman var ya var ya yok. Yani ben Allah'a, peygambere inanıyorum ama Kur'an'a inanmıyorum. Veya ahirete inanmıyorum. Veya kadere inanmıyorum. Kader Kur'an'da yok. Senin gözün görmüyor demek Kur'an'da yok. Diyen hocalar var ya, kader yok. Her şeyi belli bir ölçü içinde yaptı. Kader değil mi? <laughs> Yani illa <laughs> subhanallah. Bazen o kadar garip, yani ben tabii kelimeleri seçerek konuşmaya çalışıyorum. Sözler söyleniyor mu ki her şey kader değil mi Allah aşkına yani? Allah'ın bilmesi kaderdir. Allah'ın ileride olacak her şeyi bir ölçüye bağlaması kader değil midir? Yani alın yazı, efendim alnına yazmış mı? Alnına yazıldı diyen var mı? O manevi mecazi bir ifadedir. Herkes kaderiyle doğar anlamında. Evet, çok yanlış itirazlar olabiliyor bazen. Şimdi bir kısmına iman edip bir kısmına iman etmeyince iman olmaz zaten. Adam diyor ki Allah'a inanıyorum, peygambere inanmıyorum, Hazreti Peygamber'e. Senin imanın yok demektir. Sen Allah'la pazarlık mı yapıyorsun? Diyorsun ki Allah'ım ben sana inandım ama gönderdiğin peygamberi kabul etmiyorum. Böyle pazarlık olur mu Allah'la? İman ediyorsan Allah'a, gönderdiğine de iman edeceksin. Peygamberine, kitabına filan vesaire. Bunun için iman efendim ya güçlenir ya zayıflanır. Ama artma ve eksilme olmaz imanda. Bir görüşe göre diğer bir görüşe göre olabilir filan. Ama imanı güçlendirmek lazım amelle. Peki.